Oynuyoruz. Yanımda Doruk var. Hoş geldin Doruk. Bir de Agah var. Hoş geldin Agah.
Hoş bulduk.
Hadi Doruk at.
Geliyor. Kendini oraya sabitle. Geliyor. Ne göndereceğim sence?
Kamyon.
Ağzına gelince gör. He, kamyon gönder. Hı hı. Bir tane geldi.
Atsana hadi.
Atıyorum. Oraya denk gelmiyor hep.
Evet.
Gelmiyor evet. Ne kadar saçma bir. Gittiniz. Gittiniz.
Bir de Bartu var.
I
Evet arkadaşlar, bir de videoda Bartu vardı. Onun sesi gelmiyor. Alex.
Burada.
Geliyor ses, sabitle kendini.
Efendim Agah.
Ekranını paylaşır mısın?
Oğlum Doruk paylaşsın.
Doruk paylaşır mısın?
Paylaşırım tabii ki de agaça. Agaça.
Evet arkadaşlar, Bartu'ya mesaj yazıyorum.
Ben şaka bir adam. Yani bakalım gelecek mi?
Allah arkadaşlar öldüm. Herkese merhaba arkadaşlar diyor. Tamam. Arkadaşlar ben atıyorum. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Ve şimdi de Doruk ne gönderecek? Metal gönderdi.
Evet arkadaşlar, Agah'ın delirmesini duyuyorsunuz. Oynuyoruz şu anda. Ben ne atalım?
Evet, motor gönderdi.
Kamyon atacağım. Evet arkadaşlar, Bartu da var.
Bana atma.
Bartu az kalsın.
O hava geliyor. Mis hava, mis hava.
Bartu düştü mü?
Yok yanımda.
Düşmedi.
Gel Bartu. Var Efe, senin videolarına yorum geldi mi?
Geldi.
Kaç tane?
Ne bileyim lan, bakmadım. Ama senden geldi.
Bir tane ben gönderdim.
Evet arkadaşlar, düşürmeye çalışıyorum.
Bir tane daha ben gönderdim. Bak iki hesaptan ben gönderdim.
Tamam, bir dakika. Tamam bir sus.
Bak iki hesaptan ben gönderdim.
Bir dakika bir sus. Doruk bir sus. Bir Doruk. Doruk bir dur be. Tamam arkadaşlar, bana yorum göndermiş Doruk Allah.
Göndermiş.
O.
<laughs> Vurdun mu? Yes! İşte bu. Evet arkadaşlar, oynuyoruz.
Ve ikisi de öldü.
Evet, ben üstünde duruyorum.
Bu oyunun sesi yok.
Doruk atıyor. Heyecanlı bir video olacak. 3 dakikadır sürüyor.
Sonra bakın. Eskiden şeyle de çekiyorduk. Bu benim ilk önceki hesabımda vardı. Bartu'yla da çekiyorduk. Bu ilk önceki hesabımda vardı. Hayır. Hayır.
Ve Furkan öldü.
Çekti.
Hmm.
Kesinlikle Doruk'la biz kalacağız. Bartu atacak. Anlamıştım çünkü Bartu hiç atmadı. Uf.
Bakalım Bartu ne açacak?
Bartu Jenga'nın Bartu. Allah. Of. Kaldık.
Resmim vardı.
Elvin Bartu. Of. Bartu biraz indiriyor. Ya.
Acaba Furkan bu kadar hızlı ne yazıyor olabilir? Fenerbahçe.
<laughs> Bartu yanımızdaki temizlikleri al. Burada Allah.
Evet.
Hı! Allah ya.
Şimdi sana yazacak Ezvin Bar. Kesinlikle ben atıyorum. Bence öyledir. Evet. Arkadaşlar atıyoruz şimdi. Benim klasiğimi atacağım. Biraz da şunu 25'e çıkarırsak. Arkadaşlar eğleniyor musunuz? Lütfen like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya.
Yorum da yapın. Düştünüz mü?
En az 3 like, en fazla isteğe bağlı like atın.
Eyvah. Yok. Aa!
Abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet, duyuyorsunuz. Agah'ın kamu spotu.
Şimdi bir şey göndereceğim de. Şimdi bir şey göndereceğim de.
Bartu gitti mi? Yok. Bartu prolaşmış. Bartu gitti.
Geldi.
Bartu.
O kim osurdu, it osurdu, yola vurdu, yol kaynadı, pancar pişti, götü şişti, sangır mangır pas, kıs kıs, kara karpuz. Acaba kim olacak? Kesinlikle Furkan olacak.
Teşekkürler Doruk. <laughs>
Rica ederim Furkan.
Ohohohohoho. Evet. Arkadaşlar Doruk'un vurmasını izliyoruz. Doruk sen çok yanlış oynuyorsun.
Sana ne ya benim oynamamdan? Ben yılların jengacısıyım.
Oğlum biraz... Heh. Çok jengalısın. Arkadaşlar devam ediyor.
Bu sırada karikatür okuyan ben.
Arkadaşlar Bartu şu an sırada. Değil mi Bartu?
Şimdi bir de Bartu tek atıyormuş. O da hala anam. Evet, Doruk'a tek attı. Yok, atmamış. Evet arkadaşlar. Devamını gelmesi istiyorsanız en fazla 10, en az da 5 like istiyoruz. Bakın size 3 tane üst üste video attım. Bunları istiyorsanız süper abone olun, like atmayı da unutmayın. Kanalımı Bartu.
Arkadaşlar, şimdi size bir karikatür kitabı
Şimdi sana ezin yapar Bartu, görürsün.
bir karikatür kitabı nasıl desem?
Bartu sinirlendi.
<laughs> Bartu sen de ezbin yaz. Keşke sesini duyabilse.
Karikatür kitabı öğreneceğim size.
Ama onun Discord yok.
Adı Afacanlar Sınıfı Emre Bilgiç'in. Karakterleri Hayri, işte Zehra
Evet. Doruk anime kızı oldu.
gibi bir sürü karakter var. Bunlar da böyle
Gambari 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 gambari.
ve çok güzel karikatür.
Gambari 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 gambari. Gambari gambari. Bartu. Baba Bartu.
Birlikte
Baba Bartu. Baba baba Bartu. Bartu.
Bartu gitti mi?
Bartu. Baba baba Bartu. İstektim.
6-9 yaş için 6 ile 9 yaş arası için öneriyorum. Çok güzel bir kitap.
Evet. Agah'ın reklamından sonra devam ediyor.
Hileci. Düşmedim.
Düştün lan.
İleri bir
<laughs> Şu anda dur. Arkadaşlar sabahtan şu anda 3 video çektim sizin için. Arkadaşlar tekrar sıra bana döndüğünde videoyu bitireceğiz.
Oha Bartu ölmedi. Ama bana
Ölmez tabii ki.
öldü ama.
<laughs> Arkadaşlar kara serme ekledim.
Ölmedi deyip ölmesi.
Yok değilmiş, biraz daha şey. Evet şimdi Alex. Alex.
Ben gidiyorum.
Alex'cim teşekkürler. Souza. Alexis Souza.
Evet Doruk.
Alexis Souza. Alexis Souza. Aşağı baksana Efe. Alexis Souza. Alexis Souza. Bartu ne yapıyorsun ya?
Bartu bizi vuramıyor.
Hakikaten zorunda.
Havalı.
Jenga mı oynuyoruz, havaya atmaca mı oynuyoruz?
Aradaki lezzet.
Yıldaki çapkın, kaldırımda baygın.
Sana da bir et. Et çorba.
Evet.
Ne alaka?
Evet arkadaşlar, reklamlardan sonra devam ediyor. Doruk, senin üstüne çıkabiliyor muyum?
He?
Yok, çıkamıyorum.
Hı, çıkıyorum ben de senin.
<laughs>
Uy. Bu arada Bartu bize yardım ediyor.
Var ya cidden.
Hı.
Ben sizi düşürmeye değil, yardım edin.
Şimdi Bartu aa! Bak ne diyecektim söyleyeyim mi? Ne diyecektim söyleyeyim mi?
Sıra kimde, bende?
Bartu beni öldüm ya. Bartu'nun beni öldürmesi imkansız diyecektim.
Bartu, bir dakika Bartu. Bitiriyoruz yapacağım. Sonra bitireceğiz.
Arkadaşlar Bayol'u izleyen var mı ya da?
Ben
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
gizemli bir.
Paylaşmayı da. Sizler için videoyu çekiyoruz. Görüşürüz. Bir dahaki videomuzda sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Görüşürüz.